Herkese merhabalar. Bugün günlerden yirmi sekiz Haziran ve biz taşınıyoruz. Şu an saat saat kaç lan? sekiz elli iki. Saat sekiz elli iki. Ee, biz evdeki çoğu işi hallettik. O yüzden şimdi otoparka indik. <laughs> Burada bekliyoruz böyle. Ben bir de daha dokuz buçukta arkadaşlarımla son bir buluşmaya gideceğim. Çok işim var <laughs> maalesef. Öyle saatin dokuz buçuk olmasını bekliyorum şu anlık. Ee, dokuz buçuk olunca arkadaşlarımla buluşacağım. Hem de kahvaltı falan yapacağım. Arabada tıka basa eşya var bu arada. Yani nasıl taşıyacağız bu eşyaların hepsini hiçbir fikrim yok. Evet, tekrardan merhabalar. Şu an saat yedi kırk yedi. Biz yeni evimize geldik fakat eşyalarımız yarın sabah gelecek. Şimdi Rüya'yla markete gidiyoruz. Birkaç bir şeyler alacağız. Hey. Hey. Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhabalar efendim. Şimdi bir sonraki gündeyiz. Eşyalarımız geldi. Şu an yerleştiriliyor. Biz de Rüya'yla <laughs> balkonda e, oturuyoruz. Burası oldukça soğuk. Tabii iklimden dolayı sabah donduk. Donduk. Sorun yok. İyiyiz. Şimdi eşyalar yerleşecek. Kahvaltı falan yapacağız. Çok acıktık çünkü. Aşırı acıktık yani. Bu arkadaş da burada <laughs> işçileri izliyor.
Evet, bugün günlerden bir Temmuz ve ev yerleştirmemizin bir nevi son günü diyebiliriz. Çünkü artık çoğu eşyamızı yerleştirdik. Sadece böyle ufak tefek şeyler kaldı. Temizlik yapacağız, halılarımızı sereceğiz ve o kargaşadan bugün çıkacağız. Sonunda. Ee, oldukça yorucu günlerdi bu arada. Evet, ev hala toplanmadı ama oldukça büyük bir kısmını hallettik diyebiliriz.